Been awake for days,
so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I
حطي راسك على المخدة جوا قلبي ما في قدك لونه أبيض وقلبك ما حدا.
Oh, oh, la, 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 la.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Don't mess with my crew!
Let's go!
Nap time!
Omuzumda ağlayan bir sen.
Ama pişman değilim sevdiğim için. Bir şeyler hissetmek hayaliydi. Eskisi kadar da kafam iyi değil. Gözlerinin hala fanatiği.
Oh shit, here we go again.
Bana takıl, hayatın renklensin ama fazla takılma, gökkuşağına döner.
Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. I wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good, I wanna sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half.
Mirror, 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 stand on the wall, please trying to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie, that's Susie with a Z.
Deja de quemarme el chaleco, me pone la mira en el pecho y no sube esa mira del pecho. No amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco, eco. Amarela, amarela, amarela.
Getting ripped tonight, R I P that.
Kenetlenmişsin kalbime, ilmek ilmek işlenmiş gibisin. Hasretinle yüreğim.
Make me a maniac, but you don't know.
Bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana. İmkansız olduğun için aşığım sana.
Make me a maniac, but you don't know.
Гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза. Гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза. Гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне.
Dedim, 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 dim, dim, dedim, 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 dedim.
Daisy.
Give me your answer, do.
I'm half crazy.
All for the love of you.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Kusura bakma abi. Kusura bakma abi. Kardeşim sorun mu var?
Merhaba. on yaş altı girişimiz ücretsizdir. Ha benim kız da on yaşında. Hayır anne ben on on yaşında.
Oh shit. Here we go again. Oh shit. Here we go again.
Arkadaşlarının yanına gelince mafya babasısın Kerim.
Yo.
Benim yanıma gelince kedicik.
Yo.
Miyavla bakayım. Miyavla lan. Miyav. Aferin sana. Hadi gel ödül mamanı vereyim. Hadi.
Öğleden sonra ne yapacaksınız?
Mario'dan sigara alacağım.
Mario'dan alkol alacağım.
Ben çalışmaya gidiyorum.
Bravo, örnek alınması gereken birisin. İsmin neydi?
Mario.
Dikkat et dostum.
Ya bir kedi bana ne yapabilir?
Yemekte ne var? En sevdiğim. İşte benim oğlum. Hayır oğlum. Baba yardım et.
Abi yapma.
Oh shit. Here we go again.
Benim arkadaşım yok.
Bienvenidos a la cripta.
Give me some sugar. You're welcome. Give me some sugar.
Oh my.
Give me some sugar. You're welcome. Give me some sugar.
Mind your manners.
Dünya senin etrafında dönmüyor.
Tabii ki dönmüyor. Bak şu anda oluyor.
Hadi sen de söyle aşka geldi böyle deli delice ateşin içinde.
Ola, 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 ola.
Benim arkadaşım yok.
Lazo mu? Lan sen peçtin. Nasıl Lazosun? Hayır, buna izin veremem. Bir tane daha isim etiketiyle seni tekrardan peç yapacağım. Çünkü sen peçsin. Benliğini kaybetmemen gerekiyor. Çüksüz mü?
Akıyorsun öyle yine mağrur bir kere de gül ya.
Oh shit. Here we go again.
Straight to L A, New York, Vegas to
Dance the night away, live your life and stay young on the floor.
En büyük aşklar kavgayla başlar dediler. Kıza tokadı bir koydum, iki buçuk saattir peşimden koşuyor. Yemin ederim bu kadar çabuk etki edeceğini düşünmemiştim.
Ve lazer trend ilk beşte, gözlerin görmüyor bu diye B J. En iyi olmak zordur her yerde. Öğreteceğim bunu bana bir gel de. Her gün iki kanala iki video, bir günün bir ayına eşitten bero. Başla Laz yazarak geldim bugünlere şero.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Kızı sal moruk.
Yok da abone ol yani, like at. Onu kurtaracaksın ha. Delikanlı adamsın ya. Bunu yapmak zorunda değilsin dostum. Vay.
Ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış.